Böyle güzel bir günde Bandırma'nın puslu da olsa sıcak gününde sizlerle olmak çok mutluluk verici. Yeni katılan baba ocağına yeni üye olan yol arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Sizlere teşekkür etmiyorum. Doğru olanı yaptığınız için sizleri kutluyorum. Kendinize kocaman bir alkış. Hoş geldiniz aramıza. Sevgili genç yol arkadaşlarımız, ülkemiz kapkaranlık bir kaosun içinde faşist A K P iktidarının yaptıklarıyla savruluyor. on bir ayda on bir kayyum atayarak başta Türkiye'nin en büyük ilçesi Esenyurt'a belediye başkanımızı bir sabah beş buçukta gözaltına alan iktidar nerede duracağı belli olmadık şekilde baskısını, zulmünü artırarak devam ediyor. Görüyoruz ki gazeteciler tutuklanıyor, ev hapsinde tutuluyor. Parti başkanları gözaltına alınıyor, hapse atılıyor. Gencecik teğmenler Mustafa Kemal'in askeri izledikleri için ordudan ihraç ediliyor. Peki bunlar bizi yıldıracak mı? Kesinlikle hayır. Neden? Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Cumhuriyet Halk Parti'nin neferleriyiz. Mustafa Kemal'in yol arkadaşlarıyız. Bu nedenle geri adım atmak yok. Sevgili dostlar, sevgili gençler, Can Yücel'in işçi şiirinde dediği gibi dumanı dağıtacak yıldız poyraz başladı. Bahar yakın, demek mevsim böyle kışladı. Bu fırtına ki, bu fırtına ki süt limanlara bedel. Hava döndü, işçiden, işçiden esiyor yel. Yel, işçiden, köylüden, emekliden, emekçiden, kadından, gençten esiyor. Sizlerle, verdiğiniz güçle biz bu yeli rüzgara, fırtınaya çevirip A K P iktidarına son vereceğiz ve ilk seçimde Çankaya Köşkü'ne Cumhuriyet Halk Partili bir Cumhurbaşkanlığı gönderip ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş, laik, demokratik, hukuk devleti olarak insanca yaşayacağımız bir ülke olarak ayakta durmasına, sonsuza kadar yaşamasına yoldaşlık edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki A K P iktidarının yaptıkları yurttaşlarımızda derin kaygı ve korku yaratmıştır. Her gün yaptıklarıyla, ürettikleri korku politikalarıyla baskı altında tutmaya çalışıyorlar. Buna karşılık Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart seçimlerinde yurttaşların umudu olmuş, herkese yarınlar için umut vermiştir. Ancak otuz bir Mart'ta kazandığımız bu başarı bizleri rehavete sürüklememeli. Sizlerin yeni katılan, aramıza yeni katılan genç arkadaşlarımızın ve sizden sonra geleceklerle oluşturacağımız güçle bu iktidarı devirene kadar mücadelemiz sürecek. Rehavete katı-, kapılmayacağız. Nazım'ın dediği gibi, daha gün o gün değil, derlenip dürülmesin bayraklar. Duyduğunuz çakalların ulumasıdır. Safları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga faşizme karşı, bu kavga özgürlük, hürriyet kavgasıdır. Hepinize saygılar sunuyorum. Aramıza hoş geldiniz diyorum.